Evet, bugün geleneksel Türk tiyatrosundan Karagöz ve Hacivat'ı işliyoruz.
Karagöz ve Hacivat taklide ve karşılıklı konuşmaya dayanan iki boyutlu tasvirlerle bir perdede oynatılan gölge oyunudur. Karagöz oynatıcısına hayalbaz denir.
Evet kızlar.
Karagöz'üm, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Bilmece bilir misin?
Maşallah.
Efendim?
Maşallah.
Demek bilirsin.
Hem de nasıl?
Ya.
Ya ne sandın? Bilmece demek ben demek, ben demek bilmece demek. Söyle bilmeceni al cevabını.
Peki Karagöz'üm, bir tane sorayım.
Sor bakalım.
Sokaktan aldım bir tane, evde oldu bir tane. Nedir bu bil bakalım.
Bunu bilmeyecek ne var?
Ne peki?
Tahta kurusu.
Hay kör olmaya sıcak Karagöz'üm. Tahta kurusu olur mu hiç?
Tabii ki olur. Sokaktan bir tane kap da evde nasıl çoğalırlar gör.
Benim söylediğim bilmece nar.
Ha nar, Allah Allah ya.
Bir tane daha sorayım mı?
Sor bakalım.
Efendim, çın çınlı hamam, kubbesi tamam. Bir gelin aldım, babası imam.
Onu bilirim.
Evet.
Bizim mahallenin imamının kızı.
Değil Karagöz'üm, bu benim söylediğim başka bir şey. Canlı değil fakat canlı gibi. Efendime söyleyeyim, çalışır mesela.